Sevgili dostlar merhaba. Sosyal medyada Mevlid Kandili ile ilgili izlediğim bir video üzerine her yıl Mevlid Kandili'ni kutlayıp kutlamamayla ilgili yapılan tartışmalar hakkında bir söz de ben söylemek isterim. Aslında bu konuşacaklarım tüm kandiller için geçerli. Peygamberimiz zamanında son 4 halifede dahil olmak üzere 970'li yıllara kadar kandil kutlamak gibi bir uygulama İslam geleneğinde yoktu. Fatımiler Devleti zamanında başladı Mevlid Kandili kutlamaları. Bazılarının dediği gibi bid'at bir gelenek, yani İslam kültürüne sonradan giren bir uygulama olduğu doğrudur. Bidat demek bir şer'i delile dayanmayan, Kur'an-ı Kerim'de olmayan bir şey demektir. Ancak burada gözden kaçırmamamız gereken nokta, bidat kelimesi sadece kötü ve çirkin şeyler için kullanılmaz. Örneğin Hazreti Ömer teravih namazını topluca kılanları görünce bu ne güzel bir bidattır demiştir. İslam dini sahip olduğu yapı gereği her çağa, topluma göre uyarlanabilecek sosyokültürel bir dokuya sahiptir. İslam dini toplumun birlik, beraberlik ve toplumsal dinamiklerini güçlendiren adet, örf ve geleneklerine dinin şer'i kuralları ve ahlaki yapısıyla çatışmadığı sürece karışmaz. Bu bilgiler ışığında gelelim Mevlid Kandili gibi kandilleri kutlama meselesine. Bu kandilleri kutlamayı dine ve İslam toplumuna verdiği zarar ve yararlar penceresinden değerlendirecek olursak, kandil kutlamanın dine verdiği bir zarar benim aklıma gelmiyor. Lütfen varsa böyle bir zararı yorumlara yazın. Hz. İsa'nın doğumu Noel bayramını kutlayan Hristiyanlara benziyoruz diyorsanız şayet, kandil kutlamalarımızın Noel kutlamalarıyla içerik ve kutlama biçimi bakımından bir benzerliği bana göre yok. Gelelim kandil kutlamanın faydalarına. Kandil bahanesiyle de olsa insanlar birbirlerini arıyor, soruyorsa bundan iyilik ve muhabbet dışında bir sonuç çıkmaz. Bugün kandil günü diye bir çocuk sevindiriliyor, bir hayır işleniliyorsa, aslında hiç yapmayacağı halde kandil diye Kur'an okuyor, dini bir sohbet dinliyor, namaz kılıyor, bir gecede dahi olsa kişi maneviyatını yaşamaya çalışıyorsa bunda nasıl bir çirkinlik görülebilir?
Kandil kutlamak bahanesiyle insanlar çeşitli mekanlarda bir araya geliyor, ibadetler yapıyorsa bundan toplumsal birlik ve beraberliğin artması dışında nasıl bir zararlı sonuç doğabilir? Şu ana kadar kurduğum tüm cümleler ve yaklaşım tarzım faydacı bir bakış açısıylaydı. Modern çağın söylemiyle pragmatizm dediğimiz bu felsefi yaklaşım özetle der ki, işine yarıyorsa, fayda sağlıyorsa al, devam et, değilse bırak. Gelelim madalyonun diğer yüzüne. Mevlid kandilini kutlamak bir din meselesi değil, aşk meselesidir. Kişi sevdiğini her an, her fırsat ve bahane ile hatırlamak, ona sevgi sözcükleri söylemek, aşkını anlatmak ister. Kalbi sevgilisinin aşkıyla coşarken ona olan sevgisini her fırsat ve mekanda anlatmak ister. İşte Mevlid Kandilini kutlamanın özünde de bu aşk vardır. Nasıl ki aşktan derdi olanlar bir araya gelince aşklarını anar, efkarlanır. Allah aşkıyla yananlar da bu ve benzeri gecelerde aşklarını anar, meşk ederler. Rableriyle secdelerde buluşur, aşklarını yaşarlar. Bilirler ki Allah aşkına giden yol Resulullah'tan geçer. Onu sevmek ve ona itaat etmekten geçer. Nasıl ki bir aşık kendisine sevgiliden haber getiren haberciye muhabbet duyar, minnet duyarsa, yüce yaratıcının elçisine, dini yaşamakta ve Allah'a aşıklıkta bize en güzel örnek olan Resulullah'a muhabbet, sevgi ve aşk duymamak mümkün mü? Size sevgiliden bir mektup gelse, bırakın mektubu getiren postacıyı, o mektubu taşıyan çantayı, arabayı, geçtiği yolları, size gelmesine sebep olan her şeyi seversiniz. Çünkü hakiki aşk doğası gereği insana bunu yaşatır. Eğer kalbinizi yokladığınızda Allah Resulüne karşı böyle bir muhabbetiniz yoksa, Allah ve Resulünün adının geçtiği yerde kalbiniz titremiyorsa, sevginizde eksiklik hissediyorsanız lütfen acilen Allah Resulü'nün hayatını, ahlakını, kişiliğini anlatan bir kitap alın ve okuyun. Çünkü kişi tanımadığını sevemez. Sevdiğini iddia ediyorsa da o eksik bir sevgidir.
Ali İmran Suresi 31. ayette Allah buyuruyor ki: Ey Habibim, de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah son derece bağışlayıcı ve esirgeyicidir. Ayrıca Ahzab suresi 56. ayette Allah buyuruyor ki: Allah ve melekleri peygambere salat etmekte, onun şerefini gözetmeye, şanını yüceltmeye özen göstermektedir. Ey inananlar! Siz de ona salat edin. Onun şanını yüceltmeye özen gösterin, içtenlikle selam edin. Ona esenlik dileyin buyurmaktadır. Ayetlerde de görüleceği üzere Allah'ın ve meleklerin dahi kendini andığı, övdüğü, yücelttiği bir peygamberi biz salat edip yüceltmiyorsak, övmüyor, yeterince sevemiyorsak bizim imanımız acaba nerede, hangi seviyede? Bunun üzerine biraz tefekkür edelim. Sevgili dostlar, anlattığım tüm bu şeylerin neticesinde Mevlid Kandilini kutlamak caiz mi, değil mi? İslam'da yeri var mı, yok mu? Tartışmaları insanların kafasını karıştırmaktan, kandil vesilesiyle de olsa dine yaklaşacak kişiyi dinden uzaklaştırmaktan başka bir işe yaramaz. İslam ümmetinde ikilik çıkartmaktan başka bir işe yaramaz. Bu tartışmayı yapanların belki ikilik çıkartmak, ümmeti bölmek gibi bir maksadı yoktur. Ama pratik fayda ve sonuçlar açısından baktığımızda ortaya çıkan şey, olacak olan budur maalesef. Şu ahir zamanda özellikle dini konularda ne olursunuz bin düşünüp bir söz söyleyelim. Söylediğimiz söz birilerinin kalbindeki imanı zerre kadar azaltsa, dinden uzaklaştırsa, bunun hesabını Allah'a nasıl veririz? Oysa günümüzde tam tersi değil mi? Konu din olunca herkesin konuşacak bir şeyi, vereceği bir fetvası var. Biz biz olalım, söz gümüşse sükût altındır diyelim ve bu tarz konuları araştırmadan, bilmeden, eksik bilgi ve ilimle tartışmayalım. Sevgili dostlar, az önce zikrettiğim ayette de geçtiği üzere Allah Resulü'nün adının anıldığı yerlerde ona salavat getirmek, salat getirmek üzerimize farzdır. Bunu da hatırlatarak sözümü burada bitirmek isterim. Selam ve dua ile efendim. Huzurla, hep huzurda kalın, hoşça kalın.